Evinde ölen adamın cenazesi, fazla kilosu nedeniyle yük asansörü yardımıyla daireden çıkarıldı. Manisa'nın Turgutlu ilçesinde kötü koku ihbarına giden ekipler acı tabloyla karşılaştı. Evinde öldüğü tespit edilen adamın cenazesi apartmanın merdivenlerinden indirilemeyince, olay yerine özel bir firmaya ait yük asansörü çağrıldı. Adamın cenazesi getirtilen yük asansörüyle daireden çıkarıldı. Manisa'nın Turgutlu ilçesinde, evinde ölü bulunan 43 yaşındaki Ali Gökçay fazla kilosu nedeniyle yük asansörü ile daireden çıkarıldı. Olay, bugün saat 19.00 sıralarında Yıldırım Mahallesi Gar Sokak üzerinde meydana geldi. Mahalle sakinleri gelen kötü kokular nedeniyle polisi aradı. Eşi şehir dışında olan ve bir süredir evinde tek başına ikamet eden Ali Gökçay yaşadığı evde yerde hareketsiz halde bulundu. İhbar üzerine olay yerine polis, sağlık ve itfaiye ekipleri yönlendirildi. Sağlık ekipleri yaptıkları incelemede Gökçay'ın birkaç gün önce hayatını kaybettiğini belirledi. Gökçay'ın cenazesi ağır kilosu sebebiyle apartmanın merdivenlerinden indirilmeyince, özel bir firmaya ait yük asansörü getirtildi. Gökçay'ın cansız bedeni, balkona yanaştırılan yük asansörü ile taşınarak indirildi. Taşıma esnasında talihsiz adamın yakınları üzüntülü anlar yaşarken, cenaze otopsi yapılmak üzere İzmir Adli Tıp Kurumu'na gönderildi. Gökçay'ın bir süredir çeşitli hastalıklardan dolayı tedavi gördüğü öğrenildi. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.